Röportajımı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sorun değil ufaklık. Dönem ödevi için güzel konu seçmişsin.
O halde Bay Jonathan, yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği, özellikle iki bin yirmiden sonra eyaletin yaşadığı ekonomik çöküntü ne derece zorluydu?
iki bin yirmiye gelmeden önce bu çöküntüye sebebiyet veren taşlar benim de gençliğimi kapsayan yıllarda dizilmeye başlamıştı. Eyalet demografik yapısını her geçen gün aldığı göçler ile değiştirmesiyle, polis skandallarıyla ve çetelerin gücünün doruğuna ulaşmasının etkisiyle bu süreç iki bin onlara kadar devam etti. iki bin ondan sonra rahat bir nefes alabilse de çok kısa sürmüştü. Bunun yanı sıra eyalet iki bin yirmi ikinin başlarında ekonomik bir çöküşle karşı karşıya kaldı. İnşaat ve gayrimenkul sektöründeki balonun patlaması, işsizlikte artışa ve tarım sektöründeki zorluklara yol açtı. San Andreas'ın ekonomik ve sosyal yapısında derin izler bıraktı. iki bin yirmi üçe gelindiğinde A B D'nin en yüksek suç oranının olduğu eyalete dönüşmüştü.
Anlıyorum Bay Jonathan. Peki her şey ne zaman düzelmeye başladı?